Ya. Ha.
Alacağız mı?
Arkadaşlar e, herkese hayırlı günler diliyorum. Yeni bir ürünle, yeni bir ürünün tanıtımıyla beraberiz inşallah.
Bak buraya da göstereceğim mesela. Burada ne var? Mesela şu gibi görüyorum mesela bu.
E, şu anda dört G solar kamera, güneş paneli ile çalışan mobil kameramız, tam bağımsız. İçinde e, sim kartı ile beraber e, dünyanın her yerinden canlı görüntü alabilirsiniz.
Aslında ben ben mesela değil mi?
Abi bir görüntüyü açabilir misin?
Benim telefonum abi, sen buna kartını tak.
Görüntüyü aç.
Görüntüyü bir aç abi.
Tamam, gözüm açık.
Görüntümüz de burada. Evet. Görüntümüz de bu şekilde. Şu anda bizi çekiyor kamera. İsterseniz hareket ettirebilirsiniz. Hareket ettir abi.
Fark ettireyim abi.
Evet abi. Öbür tarafa doğru geçsin. Evet abi. Cep telefonundaki uygulama sayesinde dünyanın istediğiniz yerinden şu anda bu görüntüyü rahatlıkla inceleyebilirsiniz.
Dönüyor abi. Dönüyor abi, tersine dönüyor. Dönüyor.
Mehmet abim hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi.
Güle güle kullan.
Cümlemize.
Gözün arkada kalmasın.
İnşallah abi. <laughs> Hırsızlardan kurtulacağız.
Allah. Bu da tam senin tam senin.